Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün böyle bakın ceylan gözü sardunya. Bunun bol çiçekli böyle bol çiçekli olabilmesi için neler yapmak gerekiyor? Hangi konumu sever? Nasıl böyle güzel bol çiçek açtı bu güzelliği? Onlar hakkında e, bilgiler vermek istiyorum. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah herkes iyidir. Rabbim herkesin evine sağlık, mutluluk, huzur versin İnşallah. Evet, çok güzel bakın. Çok güzel bir çiçeklerimizdendir bu ceylan gözü sardunya. Çok çeşitleri vardır yani. Çok renk çeşidi var gerçekten bunun da. Ve bu bakın böyle iki renkli beyaz ve bordo. Yani mora da yakın aslında böyle ama kırmızı da değil işte. İkisinin arası bir renk böyle. Çok güzel. Evet, çok şahane güzellik bu. Evet, bakın böyle bol çiçek açtı. Şimdi arkadaşlar bu güzelliğimiz aşırı güneşten korumak gerekiyor. Çünkü bu güzelliğimiz aşırı güneşi sevmiyor. Yarı gölge, yarı güneş, güneş de alması gerekiyor. Ama aşırısından sakınmak gerekiyor ki e, ve bu güzelliğimizin hem çiçekleri yanmasın hem yaprakları yanmasın. Ondan dolayı balkonumuzda böyle onun için güzel bir konum seçebiliriz. Böyle yarı gölge, yarı güneş, hafif güneş alması gerekiyor. Öğlen güneşinden özellikle sakınmanız gerekiyor arkadaşlar ki en yakıcı güneş öğle güneşi. Yani batarken hafif güneş alan yer olabilir ya da sabah doğduktan sonra güneş alan bir yer olabilir. Yani hafifken, yani güneşin aşırı kızgın olmadığı saatlerde güneş alması en uygun bir şekilde bunun büyümesini sağlayacaktır. Ve çok rüzgarlı, rüzgarlı da olmaması lazım. Evet, rüzgar da bunun sevmediği ortamlardan. Ve bakın böyle. Şimdi, e, şimdi alttaki kuruyan böyle yapraklarınız varsa bakın bu şekilde şöyle altta kuruyan yapraklar e, ve böyle çıkan yabani otlar ya da kuruyan dal, yaprak her ne varsa işte hepsini temizlemeniz gerekiyor ki e, sulama yaptığınızda bu altta toprağın üst kısmında kuruma ya, şey yapmasın, böyle çürüme yapmasın ve e, çiçeğimizin hastalanmasına sebep olabilir. Ona dikkat edelim. Şimdi çiçeklenmesine gelirsek arkadaşlar, çiçeklenmesi için ne yapacağız? Bol çiçeklenmesi için. Şimdi bu güzelliğimiz çayı da çok seviyor. Çayın posasından ya da suyundan verebiliriz. Zaten çok oluyor sabah kahvaltısından artan, soğuyan çaylardan da verebiliriz. Şimdi e, bakın şöyle Bu açmış ve eskimiş e, ve artık dökülüyor. Bu çiçekleri ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle şu şekilde şuradan kesip alacağız. Bakın bu şekilde aldık. Tabii ki tohumlanma yoksa herhangi bir sıkıntı yok demektir. Bunu böyle alalım. Eğer tohum gördüyseniz almayın o dalı. Çünkü şuralarda tohumlanmalar oluyor arkadaşlar ve o tohumlarda şey yapıyor böyle, tabii ki o zaman almış oluyoruz. Onların tabii ki yani böyle dalın üzerinde kuruması gerekmesi gerekiyor yani. Yoksa e, kopardığınız zaman e, çürür gider kurumayan tohumlar. Evet bakın bu. Bu ne yapıyor? Yeni mi açıyor? Açmış. Bu da kurumuş galiba. Sanki bu tohumlu gibi de. Şöyle bakalım, elimizle kontrol edelim. Altında dolgunluk yoksa. Evet, yok sanki. Evet, bunu da böyle buradan alalım. Evet, bunları aldığınız zaman şey yapıyor arkadaşlar. Evet bakın taze tomurcuğu da kopardım. Şuradan makas olup da şuradan alsaydım o duracaktı, en azından o açacaktı. Neyse sıkıntı yok. Başka yerden, evet şuradan da geliyormuş zaten. Bakın kopardığım yerin altı, bakın bunlar. Evet, evet bunlara şans vermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, dökülen o dalları alabiliriz, çiçek saplarını böyle bu şekilde. Ee, ve bu çiçeğimiz aldıkça daha çok çiçek açmaya devam ediyor. Evet, üstünde bırakmayalım. Aldıkça daha çok çiçek açıyor ve şımarıyor tabii ki. Böyle zaten güzelliğini de gördüğünüz gibi çok muhteşem. Harika görünüyor. Zaten bol çiçekli olması da bunun daha gösterişli görünmesine sebep oluyor. Evet, şimdi sardunyaların değişik farklı türü arkadaşlar bu. Sardunyalar bunlara göre daha dayanıklı aslında. Ama ceylan gözleri onlar kadar dayanıklı değil. Onun için soğuğa dikkat etmemiz gerekiyor. Kışın özellikle soğuklardan korumamız gerekiyor. Ee, ve güneş alması, hafif güneş alması da gerekiyor ki bu güzelliğimiz kendini e, kışın da koruyabilsin. Yani ya, şu anda yazdayız gerçi de e, yazında zaten aşırı güneşten korumak gerekiyor. Kışın da aşırı soğuktan korumak gerekiyor ki e, çiçeğimizin ölümüne sebep olmasın. Evet, bu şekilde her şeyin fazlası zarar. Onun için dikkat edelim havalara, güneşe. Şimdi sulama işlemini de ihtiyacı oldukça suyunu verelim. Susuz bırakmayalım. Bu güzellik de susuz kaldığı zaman çiçeklerini hemen böyle şey yapıyor, buruşturuyor ve dökmeye çalışıyor susuz kaldığı zaman. Ama suladığınız zaman böyle coşuyor bu güzelliğimiz.
Evet, ceylan gözlü sardunya da çok muhteşem, sevdiğimiz çiçeklerden, bir de kırmızıları var. Bunun alacalı böyle değişik değişik türleri. Evet, bakın. Bol da çiçek açıyor böyle. Yaz boyu size sürekli çiçek açıp durur. Yani o kadar da bol çiçeği oluyor bu güzelliğin. Tabii ki böyle açan ve dökülen çiçeklerini alırsanız daha da bol çiçekli hale geliyor. Sürekli yaprak aralardan tekrar tekrar tomurcuk veriyor bakın. Buralardan da tekrar yeniden gelmeye başlamış hemen. Evet bakın buraları almıştım. Buralardan tekrar yeniden tomurcuklanmış. Ve bakın burada da var böyle. Evet. Evet, bunları da bu şekilde de alabiliriz. Sıkıntı değil. Evet. Şunu böylece diksem acaba tutar mı alttan? Neyse bir deneyim ben bunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi budama falan hiç yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü budama çiçeğimizin büyümesini yavaşlatıyor. Çiçek, çiçek açmasını engelliyor. Ondan dolayı budama falan yapmıyoruz. Yazın kendi haline bırakıyoruz bu şekilde. Bu şekilde büyümesine devam ediyor.